Bugün motorumuz Murat yüz otuz bir bin altı yüz motor. Alttan eksantrikli. Silindir kapağını söküp silindir kapak contasını değiştireceğiz. Silindir kapağını da değiştireceğiz. Kısa kısa demontenin videolarını anlatacağım size. Şimdi önce aracımız tüplü. Tüplü olduğu için bagaja gelelim. Burada bakın. Bagajda tüpün vanası var. Tüpü kapattık. Emniyete aldık kendimize. Burada tüpün solenoidinin fişlerini de çektik. Unutur da kontağı açarsak tüpü açmayalım diye. Burayı tamam. Şimdi burada sırasıyla hava filtre kazanımızı, hava filtremizi, karbüratörümüzü, emme egzoz manifoldlarımızı, egzoz boğazını sökeceğiz. Külbütör kapağını. Külbütör kapağını açtıktan sonra silindir kapağımızın civatalarını gevşetip silindir kapağımızı alacağız. Şöyle hava filtre kazanımızın kapağını aldık. Şurada metrik altı civataları var. Kolay sökülüyor. Sonrasında burada L P G mikseri var. L P G mikserinin civatalarını söküyoruz. Şöyle. Biz daha önceden gevşetmiştik. Hızlıca size anlatalım diye. Sonra yine şurada fiberli metrik beş somunlar var. Onları da söküyoruz iki tane. Şuradan. Sonra hava filtre kazanımızı almak için şurada külbütör kapağına, külbütör kapağındaki yağ buharını emme manifolduna, yani hava filtre kazanına bağlayan bir hortum var. Onu ayırıyoruz. Gaz telimizi ayırdık. Ee, benzin hortumumuzu ayırdık. Sonrasında şurada bir de arka tarafta hava filtre kazanını tutan yine metrik sekiz somun var şurada. Onu da söktük. Sonrasında hava filtre kazanımız böylece dışarı geliyor. Hava filtre kazanının altında şurada e, karbüratörün dört tane metrik sekiz somunu var. bir, iki, üç, dört. Onları da söktük. Böyle komple karbüratörle birlikte dışarı alıyoruz. Şimdi hava filtremizi ve karbüratörümüzü dışarı aldık. Sonrasında bu Westinghouse hortumu. Fren pedalını vakumla yumuşatan hortum. Burada su borularımız, su hortumlarımız vardı. Onları söktük. Bu iki hortum karbüratöre sıcak su giriş ve çıkış hortumları. Karbüratörün boğazını ısıtıyor. Yine burada bir su hortumumuz var. Bunları da söktük. Şimdi burada bu tarafta şuradan çekebilirsen egzozumuzu egzozumuzu egzoz manifoldundan ayıracağız. Şurada somunları var. Onları sökeceğiz şimdi. Yine sökünce videoya devam ederiz. Şimdi motorumuzu hava filtresini, karbüratörünü, egzoz manifoldundan egzoz boğazını ayırdık. Şimdi külbütör kapağımızı sökeceğiz burada.
Külbütör kapağımızı sökeceğiz. Sonrasında silindir kapağını sökeceğiz. Şimdi külbütör kapağını şöyle burada metrik altı civataları var. on lokmayla açılıyor bunlar. Şöyle açıyoruz. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar külbütör kapağımızın somunlarını söktük. Oradan buradan söktük. Şimdi külbütör kapağımızı açıyoruz. Şöyle çıkardık külbütör kapağımızı, bakalım içine. Evet, yağ su karışmış bakın. El kremi kıvamında, helva kıvamında. Piyanolarımız, subap yaylarımız. Şimdi mantar contamız burada. Şöyle mantar contamızı ayıralım. İyi, mantar contamız kopmamış. Fena durumda değil. Şimdi arkadaşlar burada piyanolarımızı sökeceğiz. Sonrasında piyanolarımızı söktükten sonra şurada iticiler var bakın. Şöyle. Her subap için itici var. Bu araç alttan eksantrikli olduğu için. Şu iticileri alacağız. İticileri aldıktan sonra şu silindir kapağının sıra civatalarını gevşetip silindir kapağımızı alacağız. Şimdi piyanomuzu da söktük. Piyanomuzu şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada köşelerde dört tane silindir kapak saplamaları var. Şurada da dört tane somunları var. Onları sökünce piyanolar geliyor. Şimdi şunlar iticiler. Artık iticilerimizi aldıktan sonra geri kalan iki, dört, altı tane silindir kapak saplamamızı da civatamızı da sökünce artık silindir kapağımız da gelecek. Silindir kapağımızın saplamalarını söktük. Sıra civatalarını. Silindir kapağımızı da şöyle dışarı alacağız. Hoppa. Bak buraya şöyle. Çek pistonları da.
Şimdi biz silindir kapağının üzerinden egzoz ve emme manifoldunu böyle sökmedik. Birlikte aldık dışarıya. Emme manifoldunu ve egzoz manifoldunu şimdi dışarıda rahat rahat sökeceğiz. Evet, şimdi silindir kapağımızı sökmüştük. Pistonlarımızın üstü kurum bağlamış. Gördüğünüz gibi. Şimdi hem motor bloğunun üst tarafını hem pistonların üstüne şöyle tel fırçayla kurumlarını şöyle temizliyoruz. Şöyle telliyoruz. Kurumları çıkıyor. Bunu temizledik, neredeyse bitti bu. Tertemiz oldu. İşte bu da kurumlu hali.